Herkese günaydın. Ee, bugün günlerden yirmi altı Şubat Cumartesi. Ee, ve biz buluştuk, kütüphaneye gidiyoruz. Oradan da A V M'ye gideceğiz. Ben de bugünümü vloglamak istedim. Uzun zamandır video atmıyordum zaten. Ee, dur şey ediyor. Umarım videomu beğenirsiniz. Merhaba. Yine otobüse bindik şimdi. Ee, oradan geçeceğiz. Ee, evet. Arkadaşlar biz kütüphaneye geldik. Şu arkamızdaki Bursa Şehir Kütüphanesi. Ee, şimdi fakat yanımıza atıştırmalık bir şeyler yok yani. <laughs> Şimdi şoka gidiyoruz. Hemen karşımıza şok varmış. Bize montumuzu almadan artist gibi çıktık, donuyoruz harika.
Ben üşümedim mi çok ya?
Ha?
Ben çok üşümedim.
Geçelim mi? Gel. Geç. Olaladan alacağım.
Tamam şunu alayım mı? Sonra kendi kendime alacağım.
Hı. Al.
Paketimize falan
Şu an benim bir elimde kamera, bir elimde şey olduğu için. Ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dışarı çıktık. Mola verdik daha doğrusu, bir dakika. Hı, mola verdik. Bir şeyler atıştırıyoruz.
Sizi gösteriyorum. <laughs> Ee, biz kütüphaneden çıktık. Şimdi Kent Meydanı A V M'ye doğru yürüyoruz. T set başından. Buradan mı gidiyoruz? Tamam.
Kendimden acayip uzak yalnız. Yani biz çok büyük bir şey aldık başımıza.
Kent Meydanı'na doğru yürüyoruz.
Evet, uzak olacak.
Bilmediğimiz sokaklarda. Bu sokaklar çok güzel.
Bence de güzel. Ben şey
Dur, ben size arka kameradan çekeceğim. Aa şey, heykelin oradan geçiyoruz şu an değil mi?
Evet.
Heykel.
Beşe gidiyor. Ortada. Nasıl bir yol ya? yirmi tane çıkış var.
Burası değil bence. Bence ilerisi.
Karşıya çıktık.
Baksana.
Hadi gölgelerimizi çarpıyor. Hadi kızlar gölgelerimizi
Geldik.
İkiniz de mi YouTuber'sınız? Ben kendime kolaj olsun. Sizlere de atacağım size.
İrem şunu çek. Yemeklerimizi de aldık.
Serra da çok sıkı.
Yemeğimizi yedik. Keyfimiz yerimize geldi. Ee, Starbucks'a gitmeyi düşünüyoruz ama son dakika plan değiştirebiliriz. Starbucks'a gidip kahve falan içeceğiz, sonra orada sohbet edeceğiz. Evet. Şimdi yemek katındayız. Yemek katından ineceğiz birazdan.
Arkadaşlar şimdi yemek katındayız. Yemeğimizi yedik. Ee, ve Starbucks'a doğru yola çıkıyoruz. Kanalımızın sahibi missus Ze- missus Zehra diyordum, missus Maşide. Bu şekilde. Hadi gidelim.
Evet.
İrem.
Sen yine uzunsun. Anne. Tam bitti artık.
Haydi bakalım. Sol elimle tutamıyorum ama.
Zehra ya. Ver ben sahibine tutarım.
Dur dur tutuyorum şu an.
Şöyle bir köşeye oturduk. Kahvem ve Zehra'nın kahvesi. Dur biraz yaklaş. Evet.
Aynen bir saat kadar.
İşte bir gülümseyin.
Kahve içerken ve videomuzu çekiyoruz.
Ben buraya döktüm ya.
Evet. Ee, biraz kötü bir kahve seçimi yapmışım. Acı tadı.
İşte.
Hayır.
Ee, bilmiyordum zaten.
İşte sürekli bilmediğim şeyleri alıyorum.
Seninkinin adı neydi ya? Hep unutuyorum.
Ya bilmediğin şeyleri alacaksın ki deneyimleyeceksin.
Maşide. Adı neydi?
Sürekli aynı şeyi aldıktan sonra e, moka acı olur belki de şimdi sen hani moka aldıysa acıdır zaten.
Kafe moka.
E moka acı zaten.
E sen niye lavaboya gittin ya? Niye lavaboya gittin?
Mokanın da şekerli olmasını bekleme zaten.
Şekerli. Ama white chocolate mocha'nın tadı güzeldi.
Ya onu bilmiyorum moka acı yani.
Sen karamel macchiato almıştın değil mi Zehra?
Şuna baksana. Ya işte ben bunu e, demeye çalışıyorum size.
İrem. Sen bize patatesden verdin ya. Ben diyorum ki pipet al da iç.
Yok, yemin ederim eğer canım istese alırım zaten.
on bir. Merhaba arkadaşlar. Maşide kahvesine şeker eklettirmeye gidiyor. Çok acıymış. Ben de e, karamel macchiato içiyorum. Ben de zaten üzerime döktüm. Bugün bizde bir bahtsızlık var ama. Nereye bakmam gerek? Buraya mı, buraya mı? Evet. Biraz selfie çekelim o zaman. Burayı hızlandırma işte. Bakın. Sizden çektim.
Yani ortam çok güzel. Herkes ders çalışıyor. Bakın, aa, geliyorlar. Hadi iç bakalım. Şekerini ekletilmiş. Ay midem bulandı ya. Neden kendimi içmeye zorladım? En başta gitmek istemediysem.
Ve bildiğim kadarıyla hani buranın görevlileri böyle şeylerle yani.
Hı, gıcık değiller.
Hı.
Bismillah. İnşallah acı değildir.
Ben Ya çok eklettirmedim ama.
İyi.
Biraz daha iyi bence. Ama çok şey değil de yine.
Eskisi gibi acı değil.
Arkadaşlar ben şiştim. İki saat on beş dakikadır buradayız. Birazdan gideceğiz inşallah. Nereye? Nereye? Bitti ama ya. Şimdi.
Yapmayın şunu ya.
<laughs> Evet, çıktık. Dönüş yolundayız. Osman Gazi'ye yürüyoruz ve hiç halim kalmadı. Kendimi hiçbir şey yapmamak için. Evet. Şimdi çıktık biz metroya doğru yürüyoruz. Ee, Osman Gazi metrosuna kent meydanından çıktık. Dur size etraf çekeceğim.
Sen bir ara bayağı göbek Karnım doyunca kendime geldim. Maaşı da demek.
Ne? Ayaklarımı tutuyor. Hı?
Beni de çek. Gireyim mi?
Meşhur.
Herkese tekrardan merhaba. Biz eve geldik. Fakat ben kapanış için video çekmemişim. Ee, o yüzden onu şu anda çekiyorum. Günü biraz özetleyecek olursak sabah erken saatlerde kalkıp kütüphaneye gittiğimiz, sonradan A V M'ye geçtiğimiz güzel bir gün oldu. Ben kütüphaneye giderken ve A V M'den dönerken çok fazla video çekemedim. Bunun için özür dilerim. Ama e, yolda çekmek zor oluyor işte. Sürekli ekran görüntü bulanıklaşıyor falan. E, her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.